Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetli bir tatlı hazırlayacağım. Görüntüsü çok güzel olacak, lezzeti de öyle harika. Benim sık sık yaptığım bir tatlı ve çok seviyorum tadını. İlk önce malzemelerini sayacağım ve hızlı bir şekilde tarifin bütün detaylarını sizlere göstereceğim. Tatlımız için gerekecek malzemeler: yarım çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı hindistan cevizi, 1 paket 250 gram yumuşak tereyağı. Sizler isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 tane yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Yaklaşık 3 su bardağı un. Şerbetimiz için 4 su bardağı şeker, ince bir dilim limon ve 3,5 su bardağı da su. Bardağımın ölçüsü de su bardağımın ölçüsü 250 milimdir. Bununla ölçtüm. Her zaman bütün tariflerimde çay bardağımın ölçüsü 100 milim, su bardağımın ölçüsü de 250 milimdir. Tatlımızı yapmaya şerbeti ocağa koyarak başlayalım. Çünkü şerbetimizin ılık olması gerekiyor. 4 su bardağı şekeri tencereye alın. 3,5 su bardağı da soğuk suyumu ilave ediyorum. İnce bir dilim limon. Ocağımın altını açtım. Şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Tam kaynadığı zaman da süreyi tutacağım. 10 dakika kaynatıp ocaktan çekeceğim ve ılımaya bırakacağım. Süresi çok önemli. Lütfen kaynamaya başlayınca süreyi tutun. 10 dakika sonra da kapatın. En sonda ılık olması gerekiyor. Kesinlikle sıcak ya da soğuk değil. O yüzden tatlımızı şerbeti ocağa koyarak başlayalım. 2 yumurtamızı kabın içerisine kıralım. Üçüncü yumurtanın sadece beyazını hamura koyuyoruz. Sarısını da üzerine sürmek için ayırmamız gerekiyor. Bir paket olan yumuşak tereyağımı da ilave ediyorum. Hindistan cevizimizi, sıvı yağ, irmik, pudra şekerini ve vanilyamızı da koyup bu malzemeyi karıştıralım. Fırınımı da açtım. 200 dereceye alt üst ayarda ısınıyor. Şekil verdikten sonra hemen sıcak fırına koyup tatlımızı pişiriyoruz. Şerbetim de oldu. Tam 10 dakika kaynadı. Kenara koydum. Tatlım fırında pişerken şerbetimiz de ılır. Bütün malzeme karıştıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Kabartma tozunu da katın.
Hamuruma unun hepsini kattım. Tam 3 su bardağı un yeterli geldi. Sizler de yanınıza 3 su bardağını alın ve benim gibi yavaş yavaş ilave edin. Kesinlikle elime yapışmıyor ama yumuşacık. Tatlımızı pişireceğimiz fırın tepsisine çok az sıvı yağ katıp fırçayla sürelim. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde alın. Ben bugün bu mutfak aletimle şekil vereceğim. Hamurumuzu bu şekilde açalım ve elimizle döndürelim. Daha sonradan ortaya doğru iki ucunu birleştirelim. Ben bu aleti Türkiye'den almıştım. Antakya'da pazardan. Sanırım 5 TL'ydi fiyatı. Oldukça da ucuz. Almanya'da hiç görmedim ama hiçbir yerde bunun satıldığını görmedim. Artık Türkiye izine gittiğiniz zaman alırsınız. Bu alet yoksa bile bu tatlıyı yapabilirsiniz. Elinizle yuvarlayın ya da farklı şekillerde de kendiniz yapabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Yuvarlayabilirsiniz. Şekli önemli değil. Önemli olan tariftir. Kendinize göre artık şeklini yaparsınız. Hatta bu şekilde bile bırakabilirsiniz. Eğer evde kullanılmayan bir tarak varsa onunla da yapılabilir. Ayırdığımız yumurta sarısını tatlının üzerine sürelim. İsterseniz tam ortasına fındık ya da badem batırabilirsiniz ya da ceviz. Nasıl arzu ediyorsanız. Hazır. Fırınımda 200 derecede alt üst ayarda önceden açmıştım, ısındı. Hemen sıcak fırına koyuyorum ve yaklaşık 20-25 dakika alt üstte kızarana kadar pişiriyorum. Tatlım 25 dakikadır fırındaydı. Yeteri kadar pişti. Çıkartıyorum. Fırından çıkardığımız tatlının üzerine hemen ılık olan şerbetimizi dökelim. Şerbetini çekmesi için yaklaşık 2 saat kadar bekletelim. Tatlımız iyice şerbetini çektikten sonra benim gibi süsleyebilirsiniz. Ucunu antep fıstığı tozuna batırıyorum. Sizler Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz.
Tatlım hazır. Görüntüsü de lezzeti de çok güzel oldu. İnşallah sizler de evlerinizde yapar denersiniz ve tarifimi beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.